Benim burada ne işim var ya? Yanlış geldim herhalde.
Sinan.
Aa, merhaba Rıza Bey. Ne işimiz var burada bizim?
Gel bakalım benimle. Benim kıza evlenme teklif etmişsin.
Evet, yani izniniz olursa eğer.
Olur, olur. Sen kendini bana bir ispat et, o da olur.
Rıza amca
Çok iyi değil mi şerefsiz?
kafasına biraz fazla darbe almış galiba.
Cesaretin fazlası adamın derisinde bulunur. Adana'da, mahallede gözümün önünde 5 tane ızbandut gibi herifi pert etti tek başına. Herifler bana tepelleş olmaya gelmişlerdi. Bir daha <laughs> isimlerini bile duymadık, yüzlerini görmedik. Ben de aldım İstanbul'a getirdim. Öğrenci diye girdiği dövüş salonunda bir ayda hoca oldu.
İçinizden geldi diye anlatmadıysanız eğer beni buraya nasıl dövüşemediğimi görmek için getirdiniz sanırım.
Pelin'in senin yanında güvende olduğunu bana ispat etmek zorundasın.
Vay başkanım.
Halil'im ne haber?
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür, sen nasılsın başkanım?
Eyvallah. Bu arkadaş da Sinan.
Merhaba.
Anlattıydın. Bacımda gönlü olan.
Delikanlının hasından bir ben anlarım Halil'im, bir de sen.
Ya başkanım yanlış anlama da sen merhametli adamsın. Bir de ben bakayım.
E işte ondan getirdim sana.
Bak bakalım kardeşim, bak.
Apartman çocuğu bu, dövüşemez. Ya bunu al götür, elimden bir kaza çıkar. Kendime mukayyet olamam.
İstersen erken konuşma. Yani başkanının yanında seni rencide etmek istemem.
3-5 dumbbell kaldıran başımıza adam kesiliyor ya.
Gelmiyor musun?
Bu hareketi nereden öğrendin?
Amerika'da kafes dövüşçüsü bir arkadaşım vardı, Quentin. Ondan öğrendim.
Quentin Jackson arkadaşın mıydı senin?
Tanıyor musun?
Sen benimle kafa mı buluyorsun ya?
Rıza Bey. Pelin benim yanımdayken onu sinek bile ısıramaz. Siz hiç merak etmeyin.
Daha bitmedi delikanlı. Daha bitmedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.